Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Skywars'ın ikinci bölümünde aslında beraberiz arkadaşlar. Solo normal oynuyoruz. Öncekinde olduğu gibi yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyorum sanırım. Insane oynamıştık o zaman. Şimdi şunları hızlıca toplamak istiyorum. Ha dur, kılıcım var diye almadım bir an. Şunu şöyle alayım. Kendimi kaptırıyorum arkadaşlar. Konuşmuyor olabilirim. Bu şekilde yapalım envanter düzenimizi bu sefer. Uç bakayım abi. Ya nereye uçuyorsun ya? Şimdi o bizi uçuracak gibi geliyor. İyi. Hadi. Sana salak. Keriz. Şimdi şuradan hızlıca çıkalım. İnşallah yukarıda biri yoktur. Evet var. O işte o. Şurada yay var. Enişli mi değil. Şunun giyecek bir şey yok şu an. Allah neredeydi? Düşecektim. Şimdi chestlere de hiç bakmadım da. Abicim uç sen be. Abi gene kısacık video ya. Bu ne? Ya önceki gibi oldu. Neyse arkadaşlar, GG yazalım. Önceki videoda yazmayı unutmuşum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.